Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle tığ işi güzel bir bebek battaniye yapımı anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayınız. Şöyle farklı bir başlama tekniği var arkadaşlar. Köşeden başlamalı. Şöyle dört tane zincir çekip bir halka yaptım. üç tane zincir çektim. Şöyle yönümü çevirdim. Halkanın iç kısmına zincirle beraber saydığımda iki, üç, dört, beş. beş tane şöyle trabzanlar yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Tığın başını aldım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü olan yuvaya battım. Zincirle beraber saydığımda ikinci trabzanı yaptım. Hemen yanına battım. Üçüncü trabzan. Hemen yanına battım. dört. Beşinci olan trabzanı alt sıradaki trabzanın şöyle ilmeklerine batarak şöyle sabitliyorum. Alttaki ilmeğimi şöyle çeviriyorum. Hemen alt taraftaki bakın trabzanın şöyle arkasından dolayarak sık iğne yaparak sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir. Hemen bu trabzanın beline dolayarak beş tane trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sıramız bir iken iki oldu. Arttırma işlemlerimiz hep bu köşe uçlarından altı tane zincir üzerinden oluşmakta. Tekrar altı tane zincir çektim. Tığın başına aldım. Şöyle çevirdim. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört, beşinci olan trabzanı alt sıradaki trabzanların ilmeklerine batarak sabitliyorum. Tekrar alt sıradaki sık iğne olarak sabitleyip üç zincir çekip tekrar beş tane trabzanlar yapıyorum buraya. üç, dört, beş. Hemen alt sıradaki yuvaya sık iğne. Tekrar üç tane zincir. iki, üç, dört, beş. Şimdi bakın sayımız şöyle bir iken iki oldu, sonra üç oldu. Buradan tekrar uzattığımızda altı tane zincirle beraber dördüncü sırayı yapmış olacağız. Şimdi bu üçgen olan başlangıcımızı kare haline getirmek için bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle çevirdim. Aşağı doğru iniyorum bakın. Bu sefer eksiltme yapacağız. bir, iki, üç. Tekrar beş tane trabzan yapıyorum. dört, beş. Hemen diğer bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş. Sık iğne tekniğiyle üç zincir, yönümü çevirdim. Sık iğne bir, iki, üç. üç tane zincir. Bakın yavaş yavaş kare olmaya başladı. Son motifim. Yani kırlent, yatak örtüsü, bebek battaniyesi. Arkadaşlar ne yaparsanız harika bir model. beş tane yaptım. Hemen tekrar sık iğne ile sabitliyorum. Ve şöyle bakın bir görüntü oluşuyor. Uçtan başladık. Arttır arttı ilerledik. Sonra kare bir bebek battaniyesi olarak elde ettik. Ben şöyle hazırladım arkadaşlar. Bakın köşeden başlayıp ilerledik. Sonrasında arkadaşlar şöyle sizler de dilediğiniz gibi yapabilir ve istediğiniz ebatta büyüterek tamamlayabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.